225. Kelime, anlamı kazık atmak, aldatmak, ihanet etmek.
Double cross.
Double cross.
Örnek cümleler:
You want me to double cross the man I work for?
You want me to double cross the man I work for?
Yanında çalıştığım adama kazık atmamı istiyorsun.
The thief double-crossed his partners.
The thief double-crossed his partners.
Hırsız ortaklarına ihanet etti. 226. Kelime, anlamı kuşkulanmak, şüphe etmek.
Doubt.
Doubt.
Örnek cümleler:
I doubt the truth of this report.
I doubt the truth of this report.
Bu raporun gerçekliğinden şüphe ediyorum.
No one could ever doubt her loyalty.
No one could ever doubt her loyalty.
Hiç kimse onun sadakatinden şüphe edemezdi. 227. Kelime, anlamı uyuklamak, kestirmek.
Doze.
Doze.
Örnek cümleler:
Do you sometimes doze off in class?
Do you sometimes doze off in class?
Bazen sınıfta uyukluyor musun?
After a while he started to doze.
After a while he started to doze.
Bir süre sonra uyuklamaya başladı. 228. Kelime, anlamı askere almak, taslak hazırlamak.
Draft.
Draft.
Örnek cümleler:
He was drafted at age 18.
He was drafted at age 18.
18 yaşında askere alındı.
I'll draft a letter for you.
I'll draft a letter for you.
Senin için bir mektup taslağı hazırlayacağım.
Log in.
Anlamı bir bilgisayar sisteminde kısıtlı bir alana girmek, erişmek.
Log in.
You have not logged in yet. Please log in first.
You have not logged in yet. Please log in first.
Henüz giriş yapmadınız. Lütfen önce giriş yapın.
You need to log in to post a comment.
You need to log in to post a comment.
Yorum yapabilmek için giriş yapmalısınız.
Eat like a bird.
Anlamı kuş gibi yemek, çok az yemek.
Eat like a bird.
You eat like a bird. Are you on a diet?
You eat like a bird. Are you on a diet?
Kuş gibi yiyorsun. Diyette misin?
I eat like a bird in real life.
I eat like a bird in real life.
Gerçek hayatta çok az yerim.